Arkadaşlar herkese selamlar. Yepyeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Bugün fasulye yetiştiriciliği ile ilgili size bir video çekmek istedim. Orhangazi Çeltikçi Köyü altındayız.
Bakın
Tarla sahibimiz Abdullah El Ahmet Bey kardeşimle beraberim.
Ne yapıyorsun? İyisin.
İyiyim abi, sağ ol, sen nasılsın?
İyi, çok şükür, Allah razı olsun.
Allah iyilik versin. Maşallah eline koluna sağlık. Gerçekten e, Orhangazi şartlarında şu anda parmakla gösterilen derecede meyve yapmış arkadaşımız. Gösterelim. Yani tepeden tırnağa meyvelerimiz var. Bugün ayın yirmi yedisi, ay sonunda otuzunda ya da Ekim'in birinde buraya ilk hasatımızı yapacağız. Fasulye ile ilgili bu videoyu çekmişken ekimle ilgili bilgi vermek istedim. Bu fasulye çok hassas ve narin bir fasulyedir. Sıcaklarda çiçeklerini dökeceği için bizim bu fasulyeyi gün dönümünde ekmemiz lazım. Yani yirmi altı Haziran, yirmi Haziran'da en sağlıklı ve en verimli şekilde e, ekilmesi lazım. Ondan öncesinde havalar sıcak olduğu için çiçek dökümü yapar ve meyve kayıplarına neden olur. Evet, yirmi altı Haziran'da ekildi burası. Ki zaten de arkadaşımın dediği gibi eline sağlık. E, güzel bir tarım yapmış burada. Ve hala kırmızı örümcek devam ediyor. Onların izlerini gördük yapraklarda. Bugün ya da yarın biz buraya yapraktan tekrar ilaçlama yapacağız. Kırmızı örümcek ilaçlaması. Pas için ilaç. Yeşil kurt için ilaç. Artık trips bu zamandan sonra azalmaya başladı. Onun ilacını tabii kullanmayacağız. Bir de meyveyi büyütmek için, artık olgunlaştırmak için de yapraktan Tarım Bakanlığı'nın tavsiye ettiği gübrelerden kullanacağız. Bunlar hormon değil. Yanlış anlaşılma olmasın. Bunlar bitkinin ihtiyaç duyduğu elementler. Nasıl ki insanın vücuduna kalsiyum, demir lazımsa bitkide de aynı şekilde o ürünler lazım. Bunlar hormon değildir. Onları söylemek istedim. Genel olarak bizim burada e, ana zararlılarımız kırmızı örümcek, trips ve yeşil kurt. Ve gün dönümünden sonra zaten ekeceğimiz için de gece gündüz sıcaklık farkı açılacağı için de biz buraya ayrıyetten fungal hastalık, yani külleme ve pas hastalığına karşı da ilaçlama yapmamız gerekiyor. Çiçeklenme dönemi çok önemli. Damlamadan kesinlikle çiçeklenme döneminde özel ürünlerimiz var. Onları e, kullanmamız lazım. Ve yapraktan döllendirici, yani oluşan çiçeğin meyveye dönmesi için bizim uygulama yapmamız lazım. O dönemden sonra da artık meyveler ufak ufak olduğu zaman da meyveyi uzatıp taneyi şişirmek için uygulama yapmamız lazım olacak. Ee, şu andaki tablo zaten arkadaşımız o şekilde uygulama yaptı ki tablo ortada zaten, eline koluna sağlık. Yaklaştır istersen şöyle bir genişten çekim al. Şuradaki durum çok iyi. Genel olarak anlatacaklarımız bu kadar. Tekrardan kardeşim eline koluna sağlık. Teşekkür ettim.
Sağ ol, eyvallah kanka.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.